Selamünaleyküm. Yukarıdaki şekilde C A D açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi bize burada C A D açısının, yani şurada soru işaretinin olduğu açıyı sormuş. Burayı bulabilmek için öncelikle şunu bilmem lazım. Şurada bir açı var. Bu açının kaç derece olduğunu bulabilirsem buranın da kaç derece olduğunu bulabilirim. Çocuklar biz buraya doğru açı diyorduk değil mi? Doğru açı. Doğru açı neydi? yüz seksen dereceydi. O zaman şurada gördüğümüz soru işareti ve yüz kırk derecelik açı, yani şu boyadığım açı yüz seksen dereceye eşittir. Yani buradan şunu anlamam gerekiyor. yüz kırk derece artı soru işareti eşittir yüz seksen derecedir. Yani buradan soru işareti kaç çıkar? Soru işareti bulmak için ne yapmam lazım? yüz seksen eksi yüz kırk yapacağım. yüz seksenden yüz kırk çıkartırsam kırk derece olacak cevabım.